Merhaba arkadaşlar. Bugün futbol oyununun 3. bölümünü çekiyorum. Kankalarımla beraberim. Hemen başlıyoruz. Dur, sağ seçecektik değil mi? Şöyle hemen seçtim. Yok, mavi olacağım bir dakika. Ya. Evet, oyunumuz başladı. Evet. Bizimkiler centilmen. İyi maçlar falan diyorlar. İyi takım. Bir tek şu adı Zoom olan bizden değil. Evet, şu anda Paris'le Manchester Blue savaşıyor resmen. Hemen meşhur dansını falan da yapalım. Şimdi hemen adam resmen şöyle gol gelir mi? Gol! Gol! Çok güzel gol attım. Tabii bu gol ne ki daha? Ben de atarım. Bizimkiler de daha ne goller atar. Hadi kaleci. Tutarsın. Ya al şu topu hadi. Hadi gel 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 gel. Hadi. Bana at bana. Şşş. Neyse. Tabii 2-0 olduğumuz için artık maviler kızıyor. Paslaşın falan diyor. Ama bizi yenemeyeceklerini illaki biliyorlar. Zaten 3-0 olduk. Goller kolay geliyor.
Neden? Takım iyi olunca anladınız. Hep de taba basıyorum. Taba basınca da böyle takım istatistikler mi, internet şeyleri mi? Öyle şeyler var galiba. Evet, gol geldi. Bizim kankalardan bir tanesine adını ne diye sorduk. Çünkü onu da bir tanıtayım yani. Evet, bizim takımda olanın adı Enes'miş. Şimdi diğer arkadaşıma sordum. Zaten 5-0 olduk. Kaleci kendi kendine atıyor resmen. Evet. Diğer arkadaşımın adı da Ali'ymiş. Baya güzel bir maç oluyor. Pas pas pas. Oğlum hadi pas. Ya pas işte pas. O adama ne oluyor öyle ya? Işınlandı falan biraz. Ben basmadım, zıpladı karakter. Şu adamda bir haller var ama vallahi tam bilmiyorum. Ben bir bizimkine yazacağım. Kanalımın adını da söyledim. Şu anda o top bende kanka. İstediğini yap. Ama ya pas verdim.
Tabii ben abonelerimi nasıl arttırıyorum tam bilmiyorum ama böyle oyunda falan verdiğim zaman benim kankalar sağ olsun bir abone sayımı yükselttiler. Onlara da çok teşekkür ediyorum buradan. Gol. Artık 6-0'ız. Aslında o takımdaki çocuklar bayağı iyi. Ama bizimkiler biraz da paslaşarak falan daha kolay yapıyor. Evet, 6-0 kazandık. Manchester Blue fark attı sayın seyirciler. Evet. Bugünkü video bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu futbol videosunun 4. bölümünü de atacağım. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.